Evet, biz bugün tradef Karma Ticaret Fuarı'nda Kastamonu Turizmi'nin amiral gemisi Pınarbaşı olarak katıldık.
Öncelikle kanalınıza, heyetinize çok teşekkür ediyorum. Fuarcılık sektörüne çok önemli katkılarınız var. Özellikle teşekkür ediyorum sizlere. Bu yıl ikincisi düzenleniyor TRADEF'in Türkiye Ortadoğu ve Afrika Ülkeleri Karma Ticaret Fuarı'nın İstanbul Fuar Merkezi 3. Hol'de 96 katılımcı firma, 14 ülkeden temsilcilerin katıldığı bir fuar olacak. Allah nasip ederse de 1 Eylül Cuma günü saat 15 itibariyle resmi açılışımız gerçekleştirilecek. Üst düzey bürokratların ve bakan bakan yardımcıların katılacağı bir organizasyon olacak.
Fuarın ilk günündeyiz. Yeni bir tradef fuarıyla bu sefer İstanbul'da. Geçen sene Kastamonu'da yapmıştık fuarı. Sonra İstanbul'da bir fuara başladık. 4 gün sürecek bir fuarımız var. Tabii her fuar yeni bir heyecan diyoruz. Bugün de heyecanlı bir şekilde başladık. Yanında resmi açılışımız olacak. Güzel bir fuar, başarılı bir fuar. Kastamonu'daki başarının üzerine yeni bir başarı ekledi fuarı düzenleyen Sayın Hüseyin Karadeniz. Güzel bir fuar diliyoruz. Bütün dostları, hemşerilerimizi, iş dünyasını fuarımıza bekliyoruz.
Fuarın ilk günü açılış yarın olacağı için bugün biraz sakin ama beklentimiz gayet iyi olacaktır. Fuar karışık bir fuar olduğu için yani bütün sektörlere hitap ediyor.
Öncelikle teşekkür ediyoruz ziyaretinizden dolayı. Tabii biz tradef Fuarı'na Kastamonu'da da katılmıştık. Sevdiğimiz dostlarımızın organize ettiği bir fuar. Memnuniyetle katılıyoruz. Kastamonu'da çok fayda gördük katıldığımız için. İstanbul'da da yine Hüseyin Bey'i yalnız bırakmayarak burada da katılımcı olduk. Kendisine sizin vesilenizle teşekkür ediyoruz. Bu tarz organizasyonlarda her zaman destekçisi olacağız inşallah.